Kız senin elinden de her bir iş gelirmiş ha?
Pusat tutarım diyor. Yemek yapmayı bilmem mi sanırsın Bilgen Hatun? Babam en çok benim yemeklerimi sever.
Hay maşallah. Özlemiştirim de yemeklerini. Sen hemen yaşadık ha?
Kolay gelsin hatunlar.
Çabuk git buradan. İndi gelecek Ayşe Hatun. Mahveder bizi, yakar buraları.
Kolay gelsin Çiçek Hatun.
Sağ olasın subaşı. Her şey için.
Yavaş, o hey, yavaş beyim. O kadar yandıysan destiyle içesin.
Sen haklı çıktın subaşı. Osman Bey pardamızdaymış.
Şimdi hepsi geçti. Gayrı bunları düşünmeyiz.
Yaran nasıl oldu subaşı?
Hala subaşı dersin ha? Çiçek Hatun.
Benim adım Alçiçek. Subaşı.
Hala.
Aktemur! Sen hala oğlumun etrafında ne yaparsın?
Ana. Hakikat ortaya çıktı. Alçiçek suçsuzdur. Uzatmayasın.
Neyi uzatmayı? Bu kız seni hançerlemedi mi? Hı? Kızım, sen hala bu oğlanın yüzüne nasıl bakarsın? Hiç mi suçluluk hissetmezsin?
Ben istemeden oldu.
İblis de şeytanlık etmeden evvel masumdu. Sen benim oğlumun başına ancak ve ancak bela getirirsin. Oğlumdan uzak dur.
Ana! Yeter dedim. İleri gidersin.
Ben sana bir daha o kızı görmeyeceksin demedim mi?
Ben sana... Ben sana müsamaha gösterdikçe sen daha da ileri gidersin ana.
Aktemur!